Merhaba, altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nda devlet memurlarının sahip oldukları genel haklar şu şekilde tanımlanır. Uygulamayı isteme hakkı, güvenlik, emeklilik, çekilme, müracaat, şikayet ve dava açma, sendika kurma, izin, kovuşturma, isnat ve iftiralara karşı koruma. Şimdi bu başlıkları tek tek inceleyelim. Kanunda uygulamaya isteme hakkı, memurlar yürürlükteki kanunların kendilerine uygulanmasını talep edebilirler şeklinde tanımlanır. Kanunlarda belirtilmeyen durumlar dışında memurların görevlerine son verilemeyeceği hükmü ise memurların sahip oldukları haklardan güvenliği tanımlar. Memurlar belli şartlarda emeklilik hakkına sahiptir. Bu ise kanunda yer alan genel haklardan emekliliği ifade eder. Memurlar belirli esaslara göre görevlerinden çekilebilirler. Çekilme hakkı ise kanunda bu şekilde ifade edilir. Memurların müracaat, şikayet ve dava açma hakkı ise daha detaylı yer alır. Devlet memurları kurumlarıyla ilgili resmi ve şahsi işlerinden dolayı müracaat hakkına sahiptir. Memurlar, amirleri veya kurumları tarafından kendilerine uygulanan idari eylem ve işlemlerden dolayı şikayet ve dava açma hakkına sahiptirler. Müracaat ve şikayetler söz veya yazı ile en yakın amirden başlayarak silsile yolu ile şikayet edilen amirler atlanarak yapılır. Müracaat ve şikayetlerle ilgili esas ve usuller Cumhurbaşkanı'nda hazırlanacak bir yönetmelikle düzenlenir. Memurların sendika kurma hakkı ise memurlar anayasa ve kanunla belirtilen kapsamda sendikalar kurabilir şeklinde ifade edilmiştir. Memurların izin hakları ise belirli süre ve şartlarda izin hakkına sahiptir ifadesiyle yer alır. Kovuşturma hakkını inceleyecek olursak devlet memurlarının görevleri ile ilgili veya görevleri sırasında işledikleri suçlardan dolayı soruşturma ve kovuşturma yapılması ve haklarında dava açılması özel hükümlere tabidir. İsnat ve iftiralara karşı koruma hakkı ise uydurma suç isnadı durumunda merkezde bu memurun en büyük amiri, illerde valiler, isnatta bulunanlar hakkında kamu davası açılmasını Cumhuriyet Savcılığından isterler.